Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Video çekiyoruz.
dün demiştik ki yeni bir oyun gelecek videosu demiştik ve o bugün geldi. Dark Riddle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet.
Unutmayın lütfen bana.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Mert'e Kaan da like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Siyah turuncu Dark.
Ha. Videomda çıkacak.
İnşallah.
Like ve abone olmayı unutmayın ona da. Arkadaşlar bana yorum yapıyorsunuz.
Atma.
Çok teşekkürler.
Bana da yapıyor. Çok
Yapıyorum.
Evet, bana birisi yapıyor. Hem de sadece o yapıyor.
Kim?
Sen. Ya işte biri. Reklam çıkacak da zamanla yani şimdi arkadaşlar. İzleyeceksen git. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunu bilen çok kişi yoktur.
Brawl Stars oynuyor.
Bana ne?
Geçiyoruz.
Baba neler buldum neler. Bak. Anahtar falan mı? Dark Riddle'da neler varmış? Bize söylememiş. Terbiyesiz. Dur onun kafasına çıkacağım ben şimdi. Of! Uçan dondurma. Öyle deyince de çok saçma oldu ama neyse. Ne yapıyorum ben ya? Ya ne yapıyorum ben şu an? Abi bir tane kilit açacağım. Açamıyorum. Dark Riddle kendine gelecek şimdi. Beni kovalayacak, yakalayacak şimdi. Aa bak. Al lan. Arkadaşlar sürekli dondurup dondurup duruyorum. Adam diyor ki sen beni sat. Yazıklar olsun. Allah belanı.
Beş buradan çık. Tamam. Çık.
Buradan mı?
Ya buradan git işte.
Göçüyorum buralardan. Evet arkadaşlar. Mert video izleyecekmiş. Boşa ses yapmayalım değil mi? Arkadaşlar bu oyunda çok güzel şeyler var. Ama siz bulamıyorsunuz. Oynamayanlar da diyorum. Açamıyorum. Oraya da çekiç. Şunu mu lazım? Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum.
Bu açmıyor. Bu açmıyor. Şu açıyor. Açmıyor. Neyse bir gidelim. Bir arayalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Arkadaşlar bu seriye başlayalım başlamayalım mı? Yorumlara lütfen yazın. Cidden yorumlarınız benim için çok önemli. Allah aşkına yorum atın ya. Çekmece açamıyoruz. Bunu da açamıyoruz. Ne yapacağız şimdi biz? Burada bir şey yapılmıyor mu ya? Burada bir şey yapılıyor diye hatırlıyorum ya. Bu alt kata düşüyor arkadaşlar. Benim yanıma gelmesin nereye gider? Hah. Yani bu odaya geliyorduk. Alın mermimi. Umala. Umala. Neyse. Açın kapıyı. Açın kapı. Açılmıyor kapı. Açalım kapıyı diyeceğim. Şunu açıyor galiba. Bunu açılmıyor. Neyle açılıyor? Bu acaba bu mu füzeyle açılıyor arkadaşlar? Ya bunda illaki bir şey vardır. Çözünürlüğü vardır. Al şunu aç. Bu ne işe yarıyor ki? Evet. Cımbız buna mı işe yarıyor yoksa? Yok. Neyse biz silah dursun. Üst kata çıkacak bir şey yapamıyoruz. Evde değilken ben gideyim hemen. Her yeri bir arayayım. Şuraya bir bakalım ilk önce. Ay yanlışlıkla sensiz yaptım. Bir şey yok. Ya burada bir şey olmalı bence ya. Şuraya. Açamıyoruz ya. Bence burada bir şey olmalı ama. Neyse devam edelim. Elimize silah. Aha. Dış kapı. Aha. Elma. Armut. Bunlar ne lan?
Tövbe bismillah. Bunu açamıyoruz mu? Bunu açamıyoruz. Onu neden açamıyoruz? Açamıyoruz. Buzdolabından başka açamıyoruz galiba. Abi bak. Neighbor gel benim bir gizem bulmam lazım ya. Alt kata inmiyor mu lan bu? Bu düşüyor işte buraya. Bulmak çok zor. Çok zor. Fazlasıyla çok çok. Neighbor gelirse ben bittim. Aha eve geldi. Gel. Bekliyorum. Bu kapıdan gelecek. Çak. Koskoca adama bak ya. Aha. Kapat şu kapıyı. Aha. Anahtar buna bir şey yarıyor. Buna. Buna. Buna mı işe yarıyor? Ciddi misin? Bu. Bu. Ne işe yarıyor abiciğim? Buradan da bir şey çıkmaz ya. Aha. O ne? Gümüş kart. Gümüş kart neymiş ya? Bakın bende var. Gümüş kart neymiş ya? Aha eve geliyor. Gel hayvan. Tam dondurduk. Kaçın buradan. Gümüş kart neymiş ya? Buradan mı? Evet. Şaşırmadım. Aç şurayı. Aç. Nasıl dondum lan? Hayır. Fark etmez herhalde değil mi? Burayı açmasam görmeyecekti ya. Ben de herhalde 25 saniye dondum arkadaşlar.
Bitti. Sonunda. Ay bu neymiş ya? Gümüş kart. Hiçbir fikrim yok abi. Ay kamerayı gör. Şu altın kart bu değil. Dur lan. Buralar kilitliydi hani. Merak ettim. Şu. Abi bunlar ne işe yarıyor ya? Bu ne işe yarıyor? Uzaya çıkma. Bu kapıyı ne açacak ki? Kilitlemiş ya. Aşkım bu kapıyı ne çözebilir ne? Bir dışarı çıksak mı ki? Ay bir dışarı çıkalım. Çıkamıyorum. Heh. Burada bak kabakları var. Bunlardan bir tanesi alacağım, çıkacağım. Ah. Tamam geliyor mu? O zaman dondurayım da öyle gideyim ya. Gel, gel bakayım. Hayvan gibi geliyor bak. Aga be. Koş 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 koş. Al. Tamam mı? Buradan şimdi çıktık. Ne yapacağım? Şu zaten bir şey yapmıyor. Burada bir sürü şey var. Başka yere gitmeyelim. Niye ya? Kilitli mi? Gidelim arkadaşlar. Buradan.
Bu evde işimiz var ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Bunun serisi gelecek. Yani eğer yani belki gelmez. Eğer gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kanalıma gidip abone olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismi değişti. Oyunu hastaları delisi yazsanız çıkıyor. Kanalımın ismini değiştirdim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.